Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün bu zor günlerimizde sizleri azıcık da olsa rahatlatmak için ve eğlendirmek için bir A S M R gibi rahatlatma videosu yaptım arkadaşlar. İçinde oyun hamuru, çeşitli iki çeşit slime, sonra silgi hamurları oluyor ya arkadaşlar. Onlardan e, çeşitli şekillere soktum. Belki şu merdivenin üstünde birazcık görüyorsunuzdur. Sonra arkadaşlarım dediğim gibi bu şekilde bazı e, tam beş tane şey var. dört çeşit arkadaşlar. iki tane slime olduğu için. Slime'ın hepsi boraksız, tukatsız kendi yaptığım slime'lardan. Arkadaşlarım istiyorsanız hemen videoya geçelim. Arkadaşlarım videoya geçelim. Evet arkadaşlarım artık burada çekiyorum. Buraya merdiven arkadaşlar. Merdivenle artık kendime masa yaptım. O yüzden arkadaşlarım burada çekeceğim artık bir şeyler çekeceksem. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ayrıca saymayı unuttuğum bir şey var. Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Kamera düştü. Kinetikum var. Kinetikum da var arkadaşlar. Onu da yapacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan başlayalım. Biraz annemin sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telefonla konuşuyor. Ee, bu şekilde bir şey. Bu videoda çok fazla konuşmamaya dikkat edeceğim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimler kısmını aktifleştirmeyi ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Umarım beğenmişsinizdir şey bu silgi hamurumu. Arkadaşlar bu kanalımda da bir ilk bu. Böyle rahatlatma videosu çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ve daha fazla bu seriden gelmesi istiyorsanız beş like atmayı unutmayın. Bence arkadaşlar bu kadar normal ki e, silgi hamuru yeter. Bu iki tane daha silgi hamurum var arkadaşlar. Ama bunlar şekilli. Mesela bu şişmiş. Böyle pofluk yaptım. Bunu arkadaşlar böyle çeke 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 bir şey yaptım. Bence bundan başlayalım.
Bunu da kinetik kum ama arkadaşlar bunlara şekil verdim. Şöyle arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Çekip bırakıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Bakın uzamış oluyor ya. Onu şöyle çekip bırakıyorsunuz. Böyle. Böyle arkadaşlarım. Bu arada artık böyle bir masam olduğu için sizlere böyle daha fazla videolar gelecek. Fakat arkadaşlarım şöyle bir sıkıntımız var. Kameramız dönüyor. Bu yüzden daha demin dönmüş. Şimdi ekran döndürmeyi kapattım. Kapatamadım. Şimdi arkadaşlarım bakın görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi kapattım arkadaşlarım. Ama kapanmıyor nedense, anlamıyorum. Heh, tamam. Çünkü arkadaşlar ekran arada sırada döndü. Biraz e, kötü çekmiş olabilirim. Çok özür dilerim. Gerçekten kötü çek, böyle bu tarafa doğru çekmiş olabilirim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bunları güzel bir şekilde sıkıyoruz. Ve arkadaşlar bu şekilde büyümüş oluyor. Ben bu kabın içinden almıştım. E, kırtasiyelerde, okul kantinlerinde satılan bir malzeme. İstiyorsanız okullar açılırsa ya da kırtasiyelerden alabilirsiniz. Çok beğendiyseniz. Ben çok seviyorum. Çok rahatlıyorum çünkü <laughs> bununla oynadığımda. Şimdi arkadaşlar işte bu. Bence bu en güzeli. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Bu da arkadaşlar biraz slime'sı bir şey. Yani slime'dan esinlenerek yapılmış bir şey. Bu siliyor diyorlar arkadaşlar ama gerçekten siliyor mu? Evet siliyor. Fakat arkadaşlarım ben e, şey genelde silmiyorum çünkü kararıyor. E, kötü oluyor. Yani oynarken de eliniz pislenmiş oluyor. Genelde ben bunu oyun amacıyla kullanıyorum. Çünkü her çoğu kişilerde gerçekten bunu silgi yerine silgiyle gerçek amacını kullanmak için değil, bence rahatlamak için alıyorlardır. Ben de o yüzden kullanıyorum. Şimdi bunu arkadaşlar koyuyorum. Ve bence kötüden iyiye doğru gidelim. Oyun hamuruyla devam edelim. Böyle Let's'in kahverengi bir oyun hamuru vardı arkadaşlar. Ben de marka önemli değil. Benim evimde bu vardı. Ben de bunu kullanıyorum. Gerçekten çok yumuşak, güzel bir oyun hamuru. Koyalım. Ama oyun hamurundan ne kadar rahatlarsınız bir fikrim yok ama Bir şekilde getireyim dedim. Arkadaşlar iki çeşit slime'ım var. Birini çekmedim yapılışını. Ee, o yapılışını çekmedim ama bence yaptığım en güzel slime'lardan biri oldu. Eğer bu videoya beş like gelirse dediğim gibi o o slime'ın yapılışını da çekeceğim. Ve bu serilerden daha fazla gelmesini istiyorsanız yine beş like atmanız mümkün. beş like. Sadece arkadaşlar bu iki şey için beş like istiyorum sizden. Oyun hamurunun rengi biraz kötü evet arkadaşlar, bunu söyleyebilirim ama bunu bir etkinlik için, okuldan verdikleri bir proje için almıştım. Ama kaldı. İyi ki de kalmış çünkü. Bence gayet güzel. Yumuşacık arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık. Oyun hamuruyla nasıl rahatlarsınız gerçekten bir fikrim yok. Sizi rahatlatmaya çalışıyorum arkadaşlarım gerçekten. Belki böyle çeke çeke birazcık da rahatlayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar TikTok hesabım var. TikTok'a başladım. TikTok hesabım var. Tek, eğer sizin TikTok'unuz varsa Ela Mutlu iki bin dokuz yazıp ilk çıkan e, on üç mü on dört takipçi mi ne var arkadaşlar, onu tıklayıp beni takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımdan. Zaten arkadaşlar bana abone olan çoğu kişinin TikTok'u var. Ben de onların hesaplarından takip ediyorum. Sizler beni takip ederseniz ben de sizleri takip ederim. Şimdi arkadaşlar oyun hamuruna geçelim. Bence çok uzatmadan ve kinetik kumla devam edelim. En son iki slime'ı da bırakırız. Şimdi arkadaşlarım kapat. Aa, çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Kapağını kapattım bu şekilde. Şimdi geçelim kinetik kuma. Kinetik kumda arkadaşlar bir oyun hamurunda ama kinetik kum rengini biraz beğenemeyebilirsiniz. Renk bu şekilde yeşil. Bence kinetik kumla çok rahatlayacaksınız. Dökelim. Koyalım bunları da. Masamda var arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar eğer mısır nişastam olsaydı sizler birlikte sıkınca ya da elinizi hareket ettirince kas katı olanı bırakınca da böyle su gibi akan bir şey vardı. Mısır nişastam ama evde yok, o yüzden deneyemiyorum. Wow, arkadaşlar bakar mısınız? Elimde su topçu olmuştu, patladı. Silikon tabancasıyla yakmıştım. O yüzden şöyle elimi parmağımı şöyle yapayım, yanıyor, acıyor biraz. Bence arkadaşlar, bence en çok kinetik kumuyla rahatladınız. Konuşmada dinleyelim bari diyorsunuzdur, rahatlayalım diyorsunuzdur bence. Evet, o yüzden konuşmayacağım. Açık köfte yapalım. <laughs> Hadi yiyin. Ay, çiğ köfteyi mahvettiniz. <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum. Ben <laughs> mahvettim. Çiğ köfte bozuluyor. Orucum bir de vallahi canım çekti. Neyse. Bence slime'lere geçelim. Ne dersiniz? Biliyorum ki kinetik kumuyla oynamayı hiç bırakmak istemiyorsunuz. Videoyu geriye sarıp, şuradan geriye sarıp hemen bence devam edin. Ama benim videomu birazcık kısa bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben şu anda böyle oturmuyorum. Aslında böyle oturuyorum. Ama arkadaşlarım sizlere ters gelmesini istemiyorum. Bir ara kamerayı yanlışlıkla şu tarafa doğru çekmişim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Umarım sonradan düzelttim zaten. Umarım uzun sürmemiştir. Videoyu izlediğimde bakacağım. Bir şeyler yapmaya çalışırım. Şimdi arkadaşlar bunu çekerken de gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle bastırıyorum arkadaşlar. Çünkü yoksa sığmayacak. Bu kinetik kum arkadaşlar biraz ele yapışıyor. Bu da slime'dan esinlenerek yapılmış bir şey. Bugünkü kullandığım tüm malzemeler arkadaşlar slime'dan esinlenerek yapılmış şeyler. Oyun hamuru değil sadece. Çünkü oyun hamuru slime'dan daha önce çıkmış bir şey. Slime yokken de oyun hamuru kullanılıyordu. Belki de slime oyun hamurundan esinlenerek yapılmıştır. Araştırır sizlere söylerim.
Kapatıyorum kapağını ve ikinci şeye geçiyoruz. Aferin. Öncelikle eskiden yaptığım bildiğiniz üzere şeyim vardı. Bir slime'ım vardı. Şeffaf. Aa pardon arkadaşım, bunu da bilmiyorsunuz siz. Doğru, bunu da bilmiyorsunuz. Ben videosunu atacağım arkadaşlar. Bunun videosunu atacağım. Var, bunu çektim ben, videosunu atmayı unuttum ama arkadaşlar. Şimdi bunu atacağım için videosunu söyleyeyim neden yapıldığını. Şampuan, el sabunu ve tuzdan yapmıştım. Ben ben şampuanla yapmıştım, zeytinyağlı. Ee, ışıl e, du, şey el sabunuyla yapmıştım. Ve e, şey tuzla yapmıştım. Birazcık da bir dolapta bekletmiştim. Ben yayını, yayın, arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde yayınlanmış olur mu bilmiyorum ama bu videoyu yükledikten sonra onu da yap, yayınlayacağım. Bunu o videoda dolapta birazcık bekletip cıvığını alıp bilirsiniz demiştim. Ee, o, o videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın mutlaka. Bu arada biraz geldi şuraya. Biraz eli yapışkandı çünkü buzdolabında bekletmemiştim. Bu videoyu da apar topar çekiyorum arkadaşlarım. Bu yüzden biraz kötü olmuş olabilir. Ne? Karıştırınca biraz şey oluyor ama. Arkadaşlar mesaj sesi geliyor mu bilmiyorum ama şu an WhatsApp'tan mesajlar geliyor, özür dilerim. Geldiyse sesi. El yapışıyor arkadaşlar çünkü buzdolabında bekletmedim. Ve bunu yapalı biraz günler oldu. Ben buzdolabında bunu bekletirseniz arkadaşlar gerçekten e, yani şey olur. Düzelir. Bunu size kesin ve net bir şekilde söylüyorum. Eğer düzelmezse de tekrar yaparsınız. Bir sıkıntısı olmaz. Çünkü ben bunu ilk yaptığımda hiçbir şekilde böyle değildi. O videoyu izlerseniz de anlarsınız. Hatta ben o videoda arkadaşlar bunun bekle, bekleme süresi var şeffaflaşması için. Normalde şu an karıştırdığımda şeffaf değil ama siz bunu ilk gördüğünüzde şeffaftı. Karıştırınca bu köpürüyor ve şeffaflık gidiyor. Ben de bunu bir gün boyunca bekletmiştim ve şeffaflaşmıştı tekrardan. Ben de bir gün bekledikten sonra hatta videoya başlamıştım. Arkadaşlar bu o videoyu üç bölüm çekeceğim. Aslında üç bölümde birleştirecektim fakat olmadı. O yüzden arkadaşlarım üçünü de ayrı bir videoda paylaşıyorum. Birincisi arkadaşlarım bu slime'ı yapmadan önceki halimde. İkincisi arkadaşlar bu slime'ın yapılışı. Üçüncüsü de dolapta beklettikten sonraki son hali. Onları üç bölüm ayrı ayrı üç videoyu paylaşacağım arkadaşlarım. Birleştirecektim ama dediğim gibi olmadı, yapamadım. Denedim arkadaşlar, bayağı da uğraştım. Hatta e, klip yapmayı düşünüyordum fakat olmadı.
Denedim ama uğraştım olmadı. Siz ayrı ayrı videolarda da izlerseniz sevinirim, mutlu olurum. Belki o videolarda da diğer üç video i butonuna koyarım. Şimdiden sizlere bunu uyarılarıma bulunayım. Önce o yüzden bu videoyu izleyin bence. Şimdi arkadaşlar bu böyle güzel bir slime'dır. Rahatladınız mı bilmiyorum ama ben bunu böyle yine çıkartayım demiştim. Güzel, en güzelini ben en sona bıraktım arkadaşlar. Şimdi ben bunu, benim bir kabım yok. Bu yüzden bunu da şu şekilde saklıyorum. Zaten çok kötü olursa arkadaşlar bu slime'ı atar, yeni bir slime videosuyla karşınıza çıkarım. Bu arada arkadaşlarım ya bu şimdiki göstereceğim slime'ımı kesinlikle kendi tarifimde. Onu bu videoya eğer beş, beş like gelirse çekerim. Çektiğimde de söylerim arkadaşlarım. Şöyle güzelce bağlıyorum ve saklıyorum. Ee, gayet güzel oluyor. Sizlerin de eğer böyle kapalı bir kapaklı bir kabınız yoksa bunu öneririm. Streç filmle kaplayıp güzel bir şekilde saklayabilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlarım bunu şöyle bir koydum dolabıma. Şimdi arkadaşlarım ellerimi yıkayıp geliyorum. Çünkü biraz yapış yapış oldu. Evet arkadaşlar her yeri güzel bir şekilde sildim ve geldim. Ben ellerimi yıkadım arkadaşlarım. Şimdi slime'ımızla hoş geldiniz. Kendi tarifim olan slime'ım. Bakın bu arkadaşlarım. Rengi bu şekilde. Az çok bence tahmin ettiğiniz neyden yapıldığını. Bu arada arkadaşlar bu videonun yorumlarına bu slime'ın neyden yapıldığını yazarsanız hem yorumunuzu beğeneceğim hem de yorumunuza kalp bırakacağım arkadaşlarım. Ayrıca bu videoyu, bunun yapılış videosunu çektiğimde de o bunu eğer doğru tüm malzemelerini doğru yazan arkadaşım da adını söyleyip hatırlatacağım. Bunu söyleyeyim. Bu tam dört malzemelik arkadaşlarım. Bakayım. Evet evet bu tam dört malzemelik bir slime. Sen bunun neresini beğeniyorsun? Rengini arkadaşlar fosforik sarı. Yani siz şimdi kameradan biraz böyle normal sarımsı görüyor olabilirsiniz ama arkadaşlar normalde fosforik sarı cidden. Kameradan biraz öyle gözüküyor diyebiliriz. Ee, bir saniye kapıyı kapatmayı unutmuşum arkadaşlarım. Ses geliyordu, kusura bakmayın o yüzden. Şöyle güzelce sildik. Şöyle yapayım, yan çekeyim arkadaşlar. Alıştım ben de öyle. Elimde açıyor arkadaşlarım ama yapacağım bir şey yok. Bakın çok güzel bir şekilde parmaklanıyor ve ses çıkıyor. Bakın göreceksiniz.
Bence az çok insan siz takip yani tahmin etmişsinizdir bu neden yaptığını. Açılıyor mu? Evet. Az da olsa açılıyor. Biraz kopuyor evet ama olsun. Yumuşaklığı yani slime e, kuruluk sertlik bakımından baktığımızda gayet yumuşak. Arkadaşlar bu bu arada videoda beğenin yorumunu eğer doğru bunun hepsini doğru bilen gelmiş arkadaşlar. Ee, doğru bilen şeylerini tahmin eden tek bir arkadaşım değil, tahmin eden herkese bu dediklerimi yapacağım. Videoda adını söyleyeceğim, yorumunu beğeneceğim, yorumuna kalp bırakacağım. Bence gayet güzel bir şekilde bir slime arkadaşlar. Bu zamana kadar yaptım. En güzel slime olabilir bence. Arkadaşlar zaten bu slime'ların bana göre en güzel özellikleri ve ben genelde slime'ları da buna göre e, seçerim. Beğendim mi beğenmedim mi buna göre yaparım. Arkadaşlar bence mıncık bu şekilde parmak baskıları oluyor mu olmuyor mu ve yumuşaklığı. Ben buna göre slime'ları beğenirim, beğenmem, seçerim falan. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Evet arkadaşlar, bu slime'ım da bu şekildeydi. Umarım rahatlamışsınızdır. Umarım ben de rahatladıysanız amacıma ulaşmışımdır. Umarım